Günaydın sayın izleyen. Bugün 31 Aralık 2022 Cumartesi, saatlerimiz şu an 7 bu gece yılbaşı. Yeni yılda mutluluk, huzur sizlerle olsun çok kıymetli takipçilerim. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 70 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 20 TL 1 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1096 TL 38 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 22 TL 61 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 14 TL 47 kuruş. Platinin satış fiyatı 655 TL 8 kuruş. Çeyrek altın 1811 TL 73 kuruş. Yarım altın 3623 TL 46 kuruş. Tam altının fiyatı 7246 TL 93 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7381 TL 50 kuruş olarak görüntülenmektedir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 315.530 TL. Ethereum'un fiyatı 22.789 TL. Avax'ın fiyatı 206 TL 92 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL 5 kuruş. USD Coin'in fiyatı 19 TL. Ripple'ın fiyatı 6 TL 48 kuruş. Cardano'nun fiyatı 4 TL 67 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 34.700 TL. Maker'ın fiyatı 9.979 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 5,07 artışla APTTRY 63 TL 87 kuruş 4,03 artışla CRVTRY 9 TL 97 kuruş 3,92 artışla STXTRY 4 TL 11 kuruş 3,72 artışla ALGOTRY 3 TL 21 kuruş 3,03 artışla TRXTRY 1 TL 5 kuruş 2,94 artışla SOLTRY 185,37 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Ankara 2,33, Balıkesir 7,51, Tokat -1,93, Muş -3,52, Gaziantep -1,04, Yalova 7,52, Osmaniye 8,52, Kilis 0,13, Muğla 7,04. Tekirdağ 8,64. Kırklareli 5,33. Düzce 7,6. Iğdır eksi 4,45. Burdur eksi 1,61. Mersin 9,9. Afyonkarahisar 1,42. Tunceli 1,46. Ardahan eksi 10,9. Şanlıurfa 1,93. Samsun 6,42. Eskişehir eksi 2,05. Ankara Pazar az bulutlu 1,64. Pazartesi açık 1,23. Salı açık 1,28. Kars Pazar parçalı az bulutlu eksi 6,2. Pazartesi açık eksi 5,73. Salı açık eksi 5,25. Bartın Pazar açık 3,4. Pazartesi açık 3,46. Salı açık 3,89. Artvin Pazar kapalı 3,35. Pazartesi açık 3,23. Salı açık 4,39. Tekirdağ Pazar açık 8,27. Pazartesi açık 8,25. Salı açık 8,23. Kahramanmaraş Pazar açık eksi 1,6. Pazartesi açık eksi 1,71. Salı açık eksi 1,17. Yozgat Pazar açık eksi 0,82. Pazartesi açık eksi 1,2. Salı açık eksi 0,48. Edirne Pazar açık 6,43. Pazartesi açık 6,32. Salı açık 5,18. Uşak Pazar açık 2,85. Pazartesi açık 1,36. Salı açık 1,51. Bingöl Pazar az bulutlu 0,75. Pazartesi açık 0,99. Salı açık 1,86. Adıyaman Pazar açık 3,36. Pazartesi açık 3,76. Salı açık 3,62. Muş Pazar az bulutlu eksi 2,71. Pazartesi açık eksi 2,63. Salı açık eksi 2,02. Kırşehir Pazar açık eksi 0,63. Pazartesi açık eksi 1,0. Salı açık eksi 0,84. Kocaeli Pazar açık 6,39.
Pazartesi açık 6,16. Salı açık 6,17. Amasya Pazar parçalı bulutlu 3,58. Pazartesi açık 3,56. Salı açık 3,83. Kırklareli Pazar açık 6,57. Pazartesi açık 6,93. Salı açık 5,3. Aksaray Pazar açık 1,07. Pazartesi açık eksi 0,02. Salı açık 0,15. Tokat Pazar kapalı eksi 2,26. Pazartesi açık eksi 1,78. Salı açık eksi 0,48. Tunceli Pazar parçalı az bulutlu 1,79. Pazartesi açık 2,13. Salı açık 3,16. Ordu Pazar parçalı bulutlu 0,17. Pazartesi açık 0,35. Salı açık 1,62. Zonguldak Pazar açık 3,43. Pazartesi açık 3,29. Salı açık 3,94. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, El alt çizgi Salvador 30 Aralık 2022 22.01. Europe, Vilnius 31 Aralık 2022 6.01. Europe, Skopje 31 Aralık 2022 5.01. Afrika, Cuba 31 Aralık 2022 6.01. Arktik, Longyearbyen 31 Aralık 2022 5.01. Asya, Pontianak 31 Aralık 2022 11.01. Asya, Bahreyn 31 Aralık 2022 7.01. Amerika, Martinik 31 Aralık 2022 00.01. Afrika, Freetown 31 Aralık 2022 4.01. Amerika, Nome 30 Aralık 2022 19.01. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 19.45, motorin 22.07, gaz 20.905. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep burcu, kalbinizin ve fikirlerinizin ekmeğini yiyeceğiniz bir gündesiniz. Ancak bu yolda yalnız yürümenin zor olduğunu kabullenmelisiniz. Hayatınızdaki önemli insanlar ve yakın çevrenizle aranızdaki mesafeyi ortadan kaldırmak, birlikte fikir alışverişinde bulunmak hem işinizi hem de ilişkinizi iyileştirebilir. Aslan Burcu Ay bugün Oğlak'ta ilerlerken zaman alabilecek işlere ve uğraşlara daha çok dikkat etmelisiniz. Aynı zamanda sağlık ve hizmet konuları da oyalayıcı olabilir. Balık burcu aklınızda bir plan kurup ona göre ilerlemek isteyebilirsiniz. Ancak planların çevresel koşullara da bağlı olduğunu gözden kaçırmamalısınız. Arkadaşlarınız ya da iş ortaklarınızla ısrarcı, inatçı bir dille konuşmamak bugün kurtarıcınız olabilir. Boğa burcu bugün kendinize güveniniz daha yüksek ve olaylara daha olumlu bakabilirsiniz. Uzaklar ve yolculuklar da dikkat çekebilir. Kova burcu çevrenizden bazı insanlarla ilgili aldığınız haberler karşısında bir özeleştiri yapabilirsiniz. Arkadaşlıklar ve iyi niyet konusundaki yanlışlarınızı bulmak sizi doğruya daha çabuk ulaştıracaktır. Hissettiklerinizi dile getirin ve amacınızın aslında iyi ve sakin bir yaşam olduğunu gösterin. Koç burcu hafta sonu olmasına karşın çok daha hareketli ve girişken olabileceğiniz bir gündesiniz. Herkesin dikkatini çekebileceği adımlar atabilirsiniz. Oğlak burcu iş yaşamınızda karşılaştığınız bazı olumsuz durumlar motivasyonunuzu düşürebilir. Bugün kendinize izin verin. Dinlenin ya da sevdiklerinizle bir araya gelin. Hızlı ve öfkeyle alınmış kararlardan uzak durmak mantıklı olacaktır. Oğlak burcu bugün burcunuzda ilerleyen ay sayesinde daha atılımcı ve cesursunuz. Ancak ailenizi ve sevdiklerinizi ilgilendiren konularla da ilgilenmeniz gerekebilir. Saka, Kova burcu ay bugün Oğlak'ta ilerlerken düşüncelerinizde ve sözlerinizde aceleci olmamaya bakın. Kimi zaman geçmişten kaynaklanan konular yüzünden uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Yay burcu istediğini bilen bir insan olduğunuzda hiçbir şeyin sizi yıldıramayacağını biliyorsunuz. Bugün tavizsiz, kendi eksiğini kendi kapatan biri olarak hesaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Maddi sorunların sizde ve sevdiklerinizde manevi sorunlar doğurmasına müsaade etmemelisiniz. Yay burcu bugün elinizdeki birikimleri değerlendirmek için aktif bir uğraş içinde olabilirsiniz. Aynı zamanda yeni kazanç yollarını ortaya çıkması da mümkün. İkizler burcu bugün biraz daha sakin düşünmek ve endişelerden uzak durmak gerekiyor. Psikolojik açıdan kendinizi daha fazla stres altında hissedebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere.